Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah kadınların vücutlarını güzel, dikkat çekici yarattı ama örtmelerini istiyor. O zaman neden güzel yarattı? Tesettür niçin farzdır? Bu hususu arz etmek istiyorum. Öncelikle tesettür sadece hanımlara has bir olgu değildir. Hem erkekler hem kadınlar vücutlarının belirli yerlerini örtmek durumundadırlar. Hanımlar başta el, yüz ve ayakları dışında vücudun diğer kısımlarını tamamen örtmelidirler. Erkekler ise göbekle diz kapağı arasını kapatmakla mükelleftir, farzdır. Bir anne kızına tesettürü şöyle anlatıyordu. Kızım, Allah değerli olan her şeyi bir kılıf içine koymuş, gizli yerlere saklamıştır. Elmaslar yerin derinliklerinde bulunur. İnciler okyanusun dibinde. İstiridye kabuğunun içinde korunaklı olarak bulunur. Altın, maden ve kayalıklarla kaplı yerlerde bulunur. Sen onlara kolay ulaşamazsın. Güzelliklerini çabucak göremezsin. Yollardaki çakıl taşlarına dokunur gibi dokunamazsın onlara. Çünkü onlar değerlidir. Düşün ey kızım, sen o taşlardan daha mı kıymetsizsin ki seni herkes kolayca görüp güzelliğine erişebilsin? Açıkta olan bala, sineklerin üşüştüğü gibi güzelliği ortada olan kadına da üşüşenler çok olur. İşte bu yüzden tesettür seni kıymetli yapar, sana değer katar diyor bir anne kızına. Kadının gençliğinde çeşitli şekillerdeki tacizden korunmak, kendinden daha güzellerin yanında çirkin düşmemek, eşinin kendisine karşı olan muhabbetini korumak için başka erkeklerin ilgisinden çekinmek, gayrimeşru ilişkilerle ortaya çıkacak sosyal problemleri yaşamamak, nazik ruhunu yaşlılığında ortaya çıkan fıtrı haliyle rencide etmemek için tesettür gereklidir. Tesettürlü bir hanım bu kaygılarından korunacağından daha serbest ve daha hür olacağı açıktır. Bugün modern toplumlarda sıkça görülen taciz olayları karşısında kadının yaşadığı psikolojik travmalar dikkate alınırsa tesettürün kadın hürriyeti için önemli unsur olduğu ortaya çıkar. Tesettür emir ilahidir. İnanan kadınlar her şeyden önce Allah'ın emri olduğu için örtünürler. Hikmetleri için değil. Bununla birlikte tesettürün hikmetleri vardır ve bu emir kadın fıtratına uygundur. Sefih medeniyetin tesettür kadınları esaret altına alıyor söylemleri içinde bu hikmetleri gündeme getirmek önemlidir. Kadınlardan 10 kişiden ancak 2-3 tanesi bulunabilir ki hem genç olsun, hem güzel olsun, hem kendini göstermekten sıkılmasın. Kadınlardan 10 kişiden 7'si ya ihtiyardır ya çirkindir ki ihtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler. Ya kıskançtır, kendisinden daha güzellere nispeten çirkin düşmemek veya tecavüzden töhmetli olma, suçlu olma duygularından korkar, taarruza maruz kalmamak ve kocası nazarında hıyanetle müttehem olmamak için fıtraten tesettür isterler. Hatta dikkat edilse en ziyade kendini saklayan ihtiyarlardır. Ve 10 adetten ancak 2-3 tanesi bulunabilir ki hem genç olsun hem güzel olsun. Hem kendini göstermekten sıkılmasın. Değerli dostlarım, 2005 yılında 10 farklı ülkeden 3000 kadınla görüşülerek yapılan bir araştırmada şu sonuçlar ortaya konulmuştur. 100 kadından ancak ikisi kendini yeterince güzel bulmaktadır. Kadınların yarısından fazlası günümüzün güzellik idealleri karşısında kendilerini güzel hissetmenin zor olduğuna inanmaktadır. Araştırmaya katılan 10 kadından 7'si güzelliğin sadece fiziksel özellikler bazında çok dar bir bakış açısıyla tanımlandığını düşünmektedir. Günümüzde kadına dayatılan güzellik ölçüleri sebebiyle boy boy model fotoğrafları, güzellik takıntısı sıfır beden derken 100 kadından ancak ikisi kendini güzel bulmaktadır. Zira sefih medeniyetin güzellik anlayışıyla doğuştan değil ama sonradan kadınlar giderek bakılacak bir şeye dönüştürüldüler. Değerli dostlarım, kendinden daha güzellerin olduğunu düşünen kadın çirkin olmamak için kendini gizleme ihtiyacını duyar. Aslında ciltte bir tabaka oluşturan makyaj malzemeleri, bronzlaşma, ciltteki buruşuklukları ütüleyen türlü çeşit estetik operasyonlar, beyaz saçları türlü renklere dönüştüren saç boyaları, aksesuar amaçlı gözlükler, lensler, şapkalar, başlıklarla çağdaş medeniyetin kadınlara sunduğu bir tür örtünme, gizlenme ve kendini saklama şekli değil midir? Reklam afişleriyle, sinema filmleriyle, televizyon dizileriyle, gazetelerin son sayfalarıyla, defilelerle ideal model piyasaya sürülür. Bu aslında olmayan bakılacak bir kadındır. Zira gelişen teknoloji sayesinde bilgisayar düzeltmeleriyle hepsi Photoshop'ludur. Kadınların bu ideal modele benzemeye çalışması ciddi bir endüstri sektörünün doğmasına sebep olmuştur. Zayıflama aletleri ve kıyafetleri, diyet ürünleri, kozmetik ve güzellik sektörü, estetik uygulamalar. İltifat ve beğeninin uyuşturucu etkisine kapılan kadınların bu güzelleşme gayretleri bazen takıntı boyutuna bile ulaşır. Değerli dostlarım, sefih medeniyetin dayatmaları adeta çocukları bile hipnotize eder. Kadınlara hürriyet maskesi altında verilen eğitimin dersleri daha küçücük bir kız çocuğu iken başlar. İdeal güzel kadın modeli tazecik beyinlere oyunlarla, oyuncaklarla, çizgi filmlerle, dizilerle kazınır. Batı'da bu yalanları keşfeden hakikat arayıcıları kampanyalar düzenleyip cazibedar fitne karşısında daha aklını kaybetmemiş anneleri ikaz etmektedirler. Sloganları da şudur: güzellik endüstrisi ona ulaşmadan önce kızlarınızla konuşun. Değerli dostlarım, güzellik bir nimettir ve nimete şükredilmesi gerekir. Güzellik nimetine şükür, güzelliği vereni razı edecek şekilde yaşamakla mümkündür. Asıl çirkinlik şükredilmeyen güzellik nimetidir. Güzelliğini seven ve bozulmamasını muhafaza etmek isteyen Her güzelin bunu idrak etmesi, vücut nimetini günahları kazanmak ve kazandırmak için kullanmaması gerekir. Bunu yaptığında güzelliği ebedileşir. Bu güzellik ölüm ötesi alemde daha mükemmel bir şekilde kendisine yeniden ihsan edilir. Aslında sadece ülkemizde değil, bütün dünyada güzellik kavramının mercek altına alınıp gerçek güzelliğin yeniden keşfedilmesi gerekiyor. Basma kalıp tariflerle değil, farklı boyutlardan bakarak gerçek güzelliği yeniden tanımlamak gerekiyor. Rabbimiz Ahzab suresinde 59. ayetinde "Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle, evlerinden çıktıklarında dış örtülerini üzerlerine alsınlar. Bu onların hür ve iffetli hanımlar olarak tanınmaları ve eziyete uğramamaları için daha uygundur. Allah ise çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir." Değerli dostlarım, ayetteki eziyete uğramak tabiri günümüzde sıkça kullanılan ifadeyle kadınların erkekler tarafından rahatsız edilmesi cinsel tacizidir. Bugün hangi düşünce ya da inançta olursa olsun bütün dünyada kadınların ortak problemlerinden bir tanesi taciz meselesidir. Kadınlara yönelik saldırılar bazen cinayetle neticelenmektedir. Cinayet uç bir noktada olsa elle, dille ya da bakışla tacizin yaygın olduğu bilinen bir gerçektir. Bu olaylarda kadın hep zarar gören taraftır. Korkar, çekinir, utanır, kendini aşağılanmış hisseder. Tacizin en sık görüldüğü alan toplu taşıma araçlarıdır. Bu yüzden dünyanın birçok ülkesinde kadınlara özel taksilerin devreye girdiğini medyadan takip edebilmekteyiz. Konu ile ilgili kaynakları tararken batılı kadınların bu tacizlerden korunmak için ayrıca saçlarını erkekler gibi kestirdiklerini, şapka taktıklarını, beden hatlarını belli etmeyen kıyafetlerini tamamlayan ülkelerine has şal, panço gibi örtüler kullandıklarını görmekteyiz. Bu durum örtünün adı ne olursa olsun fıtratı bozulmayan her kadının örtünmek istediği gerçeğini gözler önüne serer. Değerli dostlarım, insan sevmediği ve istiskal ettiği adamların nazarından sıkılır, müteessir olur. Dikkatli bakış hele de sevmediğiniz bir insandan geliyorsa rahatsız, huzursuz eder. Parapsikolojide psikokinezi denilen bu hal insanlık tarihi kadar eskidir. Halk arasında nazar, göz değmesi, kem göz gibi tabirlerle de anılmaktadır. Dikkatli bakış muhatabı rahatsız, huzursuz eder. Dünyanın değişik yerlerinde erkeklerin çoğu kadının erkeklerin dikkatli bakışlarından sıkılarak polislere bu alçaklar bizi göz hapsine alıyor, alıp sıkıyorlar diye şikayet ettiği bilinmektedir. Cinsi latif olarak tamamlanan kadınların açık saçık oldukları halde dikkatli bakıyor diye kendini güvende hissetmeyip polise erkekler için suç duyurusunda bulunması örtünmenin kadının yaratılışında var olduğunun bir delilidir. Değerli dostlarım, kadınların fıtraten şefkatli, çekingen, korkak oluşlarıdır. Bu yüzden kadın kendini gizlemeye, saklamaya meyleder. Kendisine haram olanların iştahını açmamaya, tecavüze meydan vermemeye büyük gayret eder. Bir mütefekkirin ifadesiyle 8-9 dakikalık bir zevki cidden acılaştıracak 8-9 aylık hamilelik meşakkatini ardından 8-9 yıl en azından himayesiz o çocuğun terbiyesi için uğraşacağını, dolayısıyla yıllarca o gayrimeşru 8-9 dakikalık zevkin belasını çekeceğini ifade eder. Bununla birlikte kadınların en değerli varlıkları olan hayatlarını evlatlar için rahatlıkla feda edebilecek kadar cesur ve kahraman oldukları vurgulanmıştır. Değerli dostlarım, bir kadının himayesiz bir evladı yetiştirmek zorunda kalması, hele bu evlat gayrimeşru ilişkiden dünyaya gelmişse, zira gayrimeşru ilişkiyi, zinayı göze alan bir erkek genel itibariyle sorumluluktan kaçar, bir çocuğun mesuliyetini himayesinin üzerine almaz, hayvani duygularının esareti altındadır. İşte kadınların kendilerini haram nazarlardan gizlemesi, Ahzab suresinin ilgili ayetinde söylendiği gibi eziyete uğramamaları, yani yine kendi selametleri için uygundur. Bu inanan bütün kadınları ileride olacaklardan korumaya yönelik Kur'an'ı bir tavsiyedir. Tesettür önerisini dikkate almak ya da almamak ise kadının kendi tercihidir. Kadın tercihini Kur'an'dan yana yapar, kendini haram nazarlardan gizlerse, zahiren söz gelimi yaz sıcaklarında örtünmek gibi bir eziyet çeker ama gönlü gül gülistandır. Aksi takdirde en azından haram nazarların göz hapsinde esarete mahkum olur. Kadının fıtratındaki korku duygusu onun tecavüze uğramaması için koruyucu sigortası hükmündedir. Kadını ileride olacaklara karşı korunmasını hatırlatır. Bu çerçeve içerisinde kadın için korku duygusu iyi bir özelliktir. Kadını manen süsler, utanma, haya gibi ahlaki güzellikleri de beraberinde getirir. İşte sefih medeniyetin bütün gayreti bu korku sigortasını iptal etmeye, arttırmaya yöneliktir. Değerli dostlarım, yapılan istatistiklerde 10 kadından 6-7 tanesi kıskanç olduğu bildirilmiştir. Sefih medeniyet ise kıskançlığı menfi yönlendirmektedir. Kadını esir etmek için kullandığı metotlardan bir tanesi kadının yaratılışındaki kıskançlık duygusunu menfi yönlendirmesidir. Günümüzde çağdaş hayat perdesi altında tüketimi arttırmak için mukayese, rekabet, kıskançlık hep teşvik edilir. Medyada yer alan reklamlardaki temel felsefelerden bir tanesi mukayese ve rekabettir. Kadının kendisini de ticari bir ürün olarak gören bu sefih zihniyet ideal kadın modeli çizer. Bütün kadınlar o modele benzemeye teşvik eder. Moda, kozmetik ve estetik cerrahi bu şekilde sektör haline gelmiştir. İdeal modele kendini mukayese ettiğinde gördüğünden hoşlanmayan ve özgüvenini kaybeden kadınlar kendilerine olan saygılarını tekrar kazanmak için türlü işkenceleri göze alırlar. Bazen bu yolda beden ve ruh sağlıklarını bile yitirirler. Sefih medeniyet kadının fıtratına adeta madenler gibi yerleştirilmiş olan zengin duygulardan bir tanesi olan kıskançlığı kötü yönde işleterek onu böyle esir eder. İşte tesettür emrinin bir hikmeti de sefih medeniyetin sonuna kadar kullandığı bu kapıyı kapatmaktır. Değerli dostlarım, tesettür ile namahremin iştihasını açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hilkatı emreder ve kuvvetli ihtar eder ve bir siperi ve kalası tesettürü olduğunu gösterir.
Değerli dostlarım, tesettürün ölçüsü bellidir. Belirli kalıplara tesettürü hamletmek, mutlaka çarşaf giyilecek, monto giyilecek, şu giyilecek, bu giyilecek diye dayatma yapmak doğru değildir. Tesettür, vücut hatlarını göstermeyecek şekilde geniş, düzgün, günün şartlarına uygun elbiseler giymektir. Kaynağını Kur'an'dan alan tesettür emrinin uygulanışı her ülkede muhtelif şekillerde olmakta, coğrafi şartlar, gelenekler, tercihler ön plana çıkmaktadır. Söz gelimi sadece ülkemiz sınırları dahilinde bile tarihi seyri içinde başı örtülü, peştemallı Trabzonlu hanımın tesettürlü kıyafetiyle ehramlı Erzurumlu kadının kıyafeti tesettür emrini karşılamakla birlikte tarzları çok farklıdır. Tesettürde hanımlar için el ayak yüz görünecek, uygun bollukta olacak elbiseler, vücuda yapışıp hatlarını göstermeyecek, ince olup da altını belli etmeyecek tarzda giyinecek. Bu standartlar dahilindeki her kıyafetin kadın için uygun olduğu konusunda ittifak vardır. Değerli dostlarım, tesettür defilelerini ortaya çıkaran faktör şüphesiz tesettürün modasıdır. Aslında tesettür modası da yine tesettür defilesi gibi ucube olan zihinlerimizdeki tesettür kavramı kargaşasının işareti durumundaki ayrı bir kavramdır. Moda zamana göre değişen, vücudun belli noktalarını ön plana çıkaran ögelerle donatılmakta. Kur'an'ın tesettür emri ise 14 asırdır değişmiyor. Sadece kadının giyeceği kıyafetin sınırlarını tespit ediyor ve tercihi onun hür iradesine bırakıyor. Sınırları çizmekle birlikte helal dairesi keyfe kafidir. Düsturunca modanın tesettürün ölçülerine tabi olmasını da engellemiyor. Şunu ifade etmek gerekir ki kırmızı çizgilere yakın durmak her zaman tehlikelidir. Bu hususta çok dikkat etmeye çalışmak, ilahi çizgilerin dışına çıkmamak daha doğru olacaktır. Değerli dostlarım, iman etmek, alemleri muhteşem bir şekilde yapan o büyük zata bağlanmak, kalben varlığını bir olduğunu tasdik etmektir. Bir benzetme ile bunu tarif etmek gerekirse, İman eden bir kadın ve erkek kalben Rableriyle manevi bir sözleşme yapmışlardır. Yaratılış aleminde ne varsa kendi maddi manevi varlıkları da dahil olmak üzere her bir şey üzerinde Rablerinin varlık ve birliğinin izlerini görmeye çalışmalıdırlar. Bu çalışma iman edilen ilk dakikadan dünya hayatına vedanın son dakikasına kadar devam eden bir süreçtir. Kişinin kimliğini, duygularını, hayata bakışını derinleştirip zenginleştiren heyecan verici bir maceradır. Önemli olan mümin kadın ve erkeğin Rablerine vermiş oldukları söze sadık kalmak üzere hayatlarını programlamaya çalışmalarıdır. Bu samimi gayret içinde hataların ve eksiklerin olmaması mümkündür. Zaten kusursuz, hatasız olmak Allah'a mahsustur. Allah ise çok bağışlayıcı ve çok merhamet edicidir. Evet, iman sırrı ile tesettür emrini kabul eden bir kadın ve erkek, Rablerine verdikleri sözü yerine getirmeye çalışmaktadırlar. Verdiği sözü yerine getirmeye gayret etmek mükemmel bir kişilik özelliği değil midir? Sözüne sadık kalmaya çalışmakta cinsiyet ayrımı olur mu? Günahlardan çekinmek, çekinmeye çalışmak ve haramı terk etmek, ilahi kırmızı çizgilere dikkat etmek noktasında kadın ve erkek arasındaki hiçbir ayrım yoktur, eşittirler. Bu noktalar ışığında ilahi kırmızı çizgilere dikkat eden bir kadının etmeyen bir erkekten üstün olduğunu da belirtelim. İslami literatürde takva adı altında yorumlanan bu kavram ışığında kadın olsun erkek olsun kim takvada daha ileri ise o üstündür. Değerli dostlarım, terbiye-i İslami ışığında ebedi beraberlik ve hayat arkadaşlığı, günahlardan muhafaza için evlenmeyi tercih etmesi gereken erkekler, artık terbiye-i medeniye etkisiyle geçici güzelliklere meftun olup kadınları 5-10 yıllık bazen o kadarına bile katlanmayıp dünyevi gençliğinde sevmekte, üstelik daima tahakkümle kadının kişiliğini hiçe saymakta, ona sıkıntı ve rahatsızlık vermektedir. O açıdan kadınlar evlilik kararı vermeden önce izdivacı sorgulamalıdırlar. Değerli dostlarım, tesettür İslam'da Araf suresinin 31. ayetinde Allahu Teala, ey Ademoğulları, her mescide gelişinizde güzel elbiselerinizi giyerek gelin buyurmuştur. İslamiyet'te insanlığın örtünme gereksiniminin ilk insanlar olan Adem ve Havva ile ortaya çıktığı belirtilir. Çıplaklığın istenmeyen ve kabul edilmeyen bir durum olduğu yine Araf suresindeki ayetlerde ve Nahl suresinde şu şekillerde aktarılmıştır. Ey Ademoğulları! Şeytan ana ve babanızı kötü yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerini soyarak nasıl cennetten çıkardıysa sakın size de bir kötülük yapmasın. Ey Ademoğulları! Size çirkin yerlerinizi örtecek bir giysi, bir de giyip süsleneceğiniz bir giysi indirdik. Takva örtüsü ise daha hayırlıdır. Davarları da o yaratmıştır ki bunlar da sizin için ısıtıcı ve koruyucu maddeler ve nice nice yararlar vardır. Kur'an-ı Kerim'in Nur suresinde de erkekler ve kadınlar için tesettür giyimin önemi şu şekillerde ifade edilmiştir. Mümin erkeklere söyle, gözlerini sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu kendileri için daha temizdir. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar, zinet yerlerini açmasınlar. Bunlardan kendiliğinden görünen kısmı müstesnadır. Baş örtülerini yakalarının üstüne koysunlar, zinet yerlerini kendi kocalarından, babalarından, kocalarının babalarından, oğullarından, kocalarının oğullarından, kendi erkek kardeşlerinden, kendi kardeşlerinin oğullarından, kız kardeşlerinin oğullarından, kendi kadınlarından, kölelerinden, erkeklik duygusu kalmayan hizmetçilerden veya henüz kadınların gizli yerlerine muttali olmayan çocuklardan başkasına göstermesinler. Gizleyecekleri zinetleri bilinsin diye ayaklarında vurmasınlar. Ey müminler! Hepiniz Allah'a tevbe edin, böylece korktuğunuzdan emin umduğunuza nail olasınız.
Değerli dostlarım, tarihte yaşamış olan büyük medeniyetler, topluluklar, insanlar hep tesettür yapmışlardır. Kendi topluluklarına, inançlarına, anlayışlarına göre tesettür olmuştur. 20. yüzyıla kadar tesettür bütün topluluklarda vardı. Fakat 19. asırdan sonra dinlere savaş açılmış olup insanları Allah'ın emirlerinden soğutma adına bir kısım çalışmalar yapılmış. Bu çalışmayı yapan insanlar bunda da muvaffak olmuşlardır, başarılı olmuşlardır. İnanan bir insan her şeyden önce Allah'ın emri olduğundan dolayı tesettür emrini yerine getirir. Hayatın sadece bu dünya hayatı olmadığını, biz bu dünyaya bir imtihan için gönderildiğimizi, bu imtihanı başarıyla verebildiğimiz zaman Rabbimizin rızasını kazanabileceğimizi düşünerek hareket etmeliyiz. Rabbimiz bizlere akıl vermiş, irade vermiş. Tabii ki imtihan dünyasındayız. Her birerimiz bu imtihanları aşma adına hayatımızı sırat-ı müstakimde yürütme, başarılı olma, iyi insan olma, erdemli insan olma adına gayretli olmamız gerekmektedir. Müslüman topluluklarda beğenmediğimiz davranışların Kur'an ve sünnete mal edilmemesi, bu şahısların hatası olduğunu, maalesef İslam dünyasının en büyük probleminin cehalet, fakirlik ve ihtilaf olduğunu bilmemizde büyük faydalar var. Özellikle insanımızın bu hususlara dikkat ederek inancımızı şahıslardan değil Kur'an ve sünnetten öğrenmemizi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmemizi, çeşitli izimlerin, fikirlerin, nefsin hoşuna gidecek davranışların, şeytana prim verecek, şeytanı sevindirecek hareketlerin bizim hem dünyamızı hem ahiretimizi berbat edeceğini hatırımızdan çıkarmayalım. Rabbim Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi, iyi insanlarla beraber olmayı, Allah'ın emir ve yasaklarını Rabbimiz nasıl istiyorsa öyle içselleştirip hareket etmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, yavrularımıza, kardeşlerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.